Önce hocandan başla sen yine de. Evet, önce hocandan başla.
Ben teşekkür ederim hocam. Sağ olun, var olun.
Evet hocam, tebrik ediyorum.
Müdürüm teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Tebrikler. Şöyle bir bölüm. Hocam gel. İsmail Bey gelin.
Buraya, evet, buraya bakalım.
Lokman Bey, siz emekleriniz hep beraber. Hadi bakalım.
Evet, buradayız. Tamamdır.
İyi oldu. Yalnız İyi değil mi?
İkinci roundu bariz yediniz zaten.
Zaten ikinci round. Bu şampiyona benim için çok özel ve değerli bir şampiyonaydı. Yani şöyle bir ara vermiştim ve aradan sonra tekrar bu şekilde ringe çıkmak gerçekten çok büyük bir özgüven istiyordu. Federasyon başkanımız gerçekten Suat Hekimoğlu çok değerli bir başkanımız ve Suat Hekimoğlu öncelikle bize gerçekten başarılı olduğumuzu, başarabileceğimizi inandırdı. Biz de elimizden geldiğince 1,5 ay boyunca kampta kaldık. Önce Kastamonu'da, ardından Budva'da çok güzel kamplar gerçekleştirdik. Daha sonra Sırbistan işe geçtik. Çok zor bir kura çektim. Kuram gerçekten çok zordu. İlk turda İrlandalı'yı yendim. Yani çok güçlü bir kadındı. İkinci turda çeyrek final maçımda bir numara seri başıyla oynadım. Azerbaycanlı arkadaşım. Onunla zaten yıllardır kamplarda beraberiz. Yani onu biliyordum ama sonuçta bir numara seri başı ve gerçekten çok iyi bir boksör. Avrupa dünya dereceli bir boksördü. Onu çok rahat bir şekilde geçtik. Yarı final maçımda Çinli ile oynadım. Onda da maalesef lobi kurbanı olduk ve dünya üçüncüsü olduk. Amacım dünya şampiyonu olmaktı. Ülkemi en iyi şekilde temsil etmekti ama bir aradan sonra, yaklaşık 2 yıllık bir aradan sonra tekrar Avrupa ve Dünya Şampiyonası gibi büyük arenalarda boy göstermek gerçekten çok zor. Ben burada 3. oldum ama altın madalya gerçekten kıl payı kaybettiğim maçlardan bir tanesi oldu. Üzgünüm ama sevinçliyim de. Yani aradan sonra tekrar kendime inanmam ve bu platformda tekrar boy göstermem benim için de çok büyük bir artı oldu. Şehrime, ülkeme gerçekten bir madalya daha kazandırdım. Bunun haklı gururu var içimde. Onuru var. Gerçekten mutluyum. <laughs> Dediğim gibi Azerbaycanlı arkadaşım gerçekten yıllardır birlikte olduğumuz, eldiven taktığımız, altlı üstlü oynadığımız zamanlarda hani birbirimize partnerlik yaptığımız bir arkadaşımdı. Evet, Azerbaycan, yani Azerbaycan bizim için kardeş ülke. Yani orada yapılanlar tamamen o an içimden gelen şeyleri yaptım. Evet, ben de gördüm. Azerbaycanlı arkadaşlarımız da bana gönderdi. Türk arkadaşlarımız da bana gönderdi. Tamamen dediğim gibi ya içimden gelerek yaptım ve çok da güzel bir anı oldu benim için.